Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün BeamNG'deyiz arkadaşlar. BeamNG'de şöyle aracımızın yanına doğru geçelim. Güzel bir manzara vardı. Manzara eşliğinde açmak istedim videoyu. Bugün altımızda şu şekilde göstereyim. Volkswagen Bora'mız olacak arkadaşlar. Normal sedan paket. Bunun bir de kup versiyonu vardı ama kupu kullanmak istemedim bugün. Videoda böyle sedanı kullanalım dedim. Pek bir farkları yok. Farklı modelleri var tabii ki. Böyle motorları daha güçlü olan, böyle drift için veya işte drag için falan olan modelleri var. Bu daha çok yüklü bir sedan diyelim. Hani motoru yine güçlü, güçlüye yakın. Şöyle zaten GLI diye panjurda da yazıyor. Güzel bir araç modu. Yine detaylı. Kapıları falan her şeyi çalışıyor. Aktif, şöyle göstereyim. Şöyle kaputun altına da bakalım yine her zamanki gibi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 20V turbo yazıyor. Gayet güzel. Ne oluyor hocam? Birinin başına bir iş geldi ama geçmiş olsun. Bakayım. Oo. Dayı, gerek var mıydı şimdi yani? Şöyle bagaja da bakalım. İncelemesini seviyoruz bu şeyleri. Şöyle detaylar bu şekilde. Şöyle direkt marşımızı yapalım arkadaşlar. Şöyle arka tarafta yine arka sislerimiz aktif. Önde sisimiz olmadığı için. Aa, şurada yanıyormuş. Farın içinde yanıyor arkadaşlar yine. Güzel, detaylıca bir mod. Bugün neredeyiz abi? İtalya Castle bölgesindeyiz. İtalya sokaklarında olacağız. Valla dışarıdan mı sürsek, içeriden mi sürsek bilemedim. İçeriden de güzel bu arada. O dayı neyse, oraya bir dönüş yok zaten. Ses 10 numara bu arada. Sizler de görüşlerinizi yazarsanız sevinirim açıkçası ses hakkında. Araç hakkında da yazabilirsiniz. Daha önce de söylemiştim. Burada maalesef modları paylaşamıyorum. Yani çünkü çok fazla hakim olmadığım bir ortam olduğu için, yani oyunun kendisi, işte modun gerçek yapımcıları tarafından mı paylaşılıyor yoksa işte çalınmış mı, onu bilemediğim için paylaşamıyorum. Dayı ya. Adamı kurtaralım derken biraz hep içinden geçtik gibi bir şey oldu baksanıza. Neyse bir şey olmaz. Biz nereden devam edelim? Şöyle sollu devam edelim. Araç viteste olursa tabii devam edebiliriz. Dayı bir kaçıl git. Allah Allah. Ama buradan tekrar geldiğimiz bölgeye gidiyoruz. Neyse bir şöyle en azından manzarasına bakmış oluruz. Aşağıda ne var ne yok.
GPS olmadığı için şu an dışarıdan süreceğim. Çünkü yolu bayağı bir karıştırıyorsunuz yani. GPS'le gitmek biraz daha rahat oluyor. Çünkü bakıyorum işte yol hangi yol nereye çıkıyor. Daha sonrasında GPS'e bakmazsam bu sefer kısır döngü içerisinde devam ediyorum. Oyunda öyle bir durum var. Şöyle devam edelim. Ya harita artık küçüklüğünden mi yoksa büyüklüğünden mi ona bir şey diyemeyeceğim. Aa, güzel bir dağ yolunu bulduk. Bak şimdi burada devam edebiliriz işte. Biraz dışarıdan sürelim. Hep içeriden sürdük. Eğer ki sizin böyle şeyiniz olursa tepkiniz, yani yorumlar kısmına yazarsanız bence içeriden sür diye o şekilde devam ederiz yine. Yoksa bir videoda böyle içeriden bir videoda dışarıdan şeklinde ilerlerim diye düşünüyorum. Araca göre de değişebilir bu. Bu aracı dışarıdan sürmesi keyifli. O yüzden rahat rahat sürebiliriz. Gaza da oturunca güzel oturuyor bu arada yine. Kornamız bir tık böyle çok bana hitap eden bir korna değil. Motor kornası. Tabii gerçek hayatta böyle hareketleri kesinlikle yapmıyoruz. Yaptırmıyoruz. Viraj ağzında sollama olmaz. Biz oyundayız diye herhangi bir problem olmaz yani. Bir gün size buradaki evime de götüreyim. Tabii yolunu bulabilirsem bugün de götürürüm de bugün yolunu bulamam herhalde. Burada ufak böyle müstakil bir evim var, mahallem var. Orada takılıyorum bu arada. Söyleyeyim yani. Güzel patlatıyor. Popcorn'u da var ufaktan. Hatta egzozumuzu şöyle patlatalım isterseniz. Ateş ediyor yani tam manasıyla galiba. Hop. Bunu söyleyebilirim de ufak bir araba niye toparlamadı o şekilde? Demek ki arkadan biraz kayma yapıyor. Ben bunun genellikle hep kup modelini kullandım. O da çok basıktı açıkçası. Biraz ona ara verdim. O yüzden bu video ile birlikte bu araca da geçmiş oldum. Ama böyle çok arkadan atıyorsa da tekrar o araca dönebilirim.
Modları sorduğunuz zaman arkadaşlar açıkçası hani araca bakın, modeline, markasına, modeline bakın. Bulunmayacak bir şey değil yani. Bu her oyun için geçerli açıkçası. Arama motoruna yazdığınız zaman böyle direkt hani linke tıklamaktansa birazcık araştırmacı olursanız sizin için her yerde daha iyi olur. Bunu hani bir mod vesilesiyle kazanmış olursunuz. Araştırmacı olun birazcık. Yani marka modeli yazdığınız zaman zaten direkt çıkıyor. Ekstra tutup da ben bunu kendim imal etmiyorum veya işte çok gizli bir mod değil veya ücretli modları zaten söylüyorum. O yüzden ücretli modlarda çok fazla böyle aramamanız açısından söylüyorum. Ama dediğim gibi hani ben bir şeyin garantisi yoksa insanların emeğine hiçbir zaman böyle hırsızlığına yardımcı olmadım. Haksız bir şeye yardımcı olmadım. O yüzden şimdi hani şu da var, videosunu çekiyoruz. Onu bilemiyorum artık. Onu <laughs> Allah bilir harbiden. Ona söyleyecek olduğum bir şey yok. Şöyle sizlere ben bir tokat manyağı yapayım da. Ha? Karşıdan araba geldi. Neyse ucuz yırttık. Böyle tek şerit virajlı yollarda da çok fazla gaz basamıyoruz tabii ki. Yani olabildiğince işte de bu araba niye atıyor ya? Hayda. Lan kırdık. Bir tane sol far. Tamponda bir şey yok. Kaput düzelecek. Çamurluk düzelecek. Bir tane de panjur alırız. Tamponu artık bir plastikçiye götürürüz. Lan niye böyle bir şey oldu? Niye atıyor bu araba? Onu bir çözmek lazım aslında. Arkadan itişli değil bu arada. Allah Allah. Fena atıyor ha. Bu kup modelinde var mıydı hatırlamıyorum ya böyle bir şey yaşadığımı. Biraz denemek için yine basıyorum da evet. Arkadan atıyor arkadaşlar. Fena atıyor. Önden çekişli olmasına rağmen hop, fena atıyormuş ha.
Bu taraf da gitti doğru. <laughs> Sağ çamurluk. Kaput değişsin artık. Aynen. Kaputa herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Ön tampon yani iyi durumdaydı da yine değişmesi gerekiyor. Önden kazalı abi. Önden kazalı, tamam. Öyle şase podyalarda bir şey yok ama yani en azından benim gördüğüm oraya kadar girmedik herhalde de. Ön taraf değişen oldu artık. İçeriden sürelim. Belki içeriğiyle alakalıdır. İçeriden de hiçbir şey görmüyorum ha yolun alt tarafını. Biraz içeriden alakası da var gibi, bilemedim. Güzel de basılabilen bir sahil yolu bulduk. Daha önceden buradan gitmiştim. Tabii rotalar aklımda değil sadece. Hani öyle bir durum var. Yoksa geçtiğim bölgeler oluyor yani buralar. Zaten başka nerede takılacağız ki? Şöyle sol tarafa bir gidelim. Böyle de ana yolda da geri gelip yapmamız. Ha, burada yol yok muymuş? Neyse bir arkadaşın yanına uğrayıp çıkalım o zaman. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Yani videoda olduğumuz için önü dayanamadım, düzelttim. Aracımızın kozmetiği bozuk olmasın ya. Vallahi. Oyunlarda en fazla böyle kafama takılan şey araç kozmetiğidir. Kırılmayacak abi. Araba böyle şey olacak yani. Aa, abimiz bize yol veriyor. Vay be. Bu ETS'de de böyle. Ben anlamıyorum. Bu ana yoldaki adamların bana yol verme huyunu mu diyeyim artık, olayını çözemedim bir türlü.
Hemen atıyor, görüyorsunuz. Böyle bir şeyden sonra freni eziyorum, hafif eziyorum. Bir şey olmuyor da. Ufaktan böyle sert yapınca ABS de var halbuki. Anlamadım. Belki de onunla alakalı da bir sorun olabilir. Şöyle sahile de gidelim mi? Harbiden buralara gelmişken sahile de gidilir de. Hop, sen de mi sahile geliyorsun dayı? Karavancı. Tabii karavan sezonu açıldı şimdi, yaz sezonu. Ufaktan herkes artık karavanların tamirine başladı, temizliğine başladı. Geç dayı geç. Geç geç, devam et. Şöyle dursak sorun olur mu? Olmaz. Böyle de çok içime sinmedi ama olsun ya. Şöyle bitirebiliriz. Allah, araçtan ineceğim ama içeriden sürmediğimiz için çok da bir anlamı olmadı bu videoda ama bu da böyle bir videomuzdu arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Sorularınız ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.